Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün işleyeceğimiz konu Birinci Dünya Savaşı olacak. Birinci Dünya Savaşı'nın başlama sebepleri ve daha sonra da Osmanlı Devleti'nin savaşa katılmasından bahsedeceğiz. Birinci Dünya Savaşı 1914 yılında başlamış, 1918 yılına kadar sona ermişti arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini biz 3 grup altında toplamıştık. Genel nedenler, özel nedenler ve görünürdeki neden, yani savaşın çıkmasına bahane olan sebep demiştik. Genel nedenlere bakacak olursak, milliyetçilik akımını görüyoruz öncelikle burada. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı milliyetçilik akımıyla sanayi inkılabının ortaya çıkardığı ham madde ve pazar arayışı, dolayısıyla sömürgecilik Birinci Dünya Savaşı'nın ilk akla gelen sebeplerinden olacak çocuklar. Bunun dışında devletler arası bloklaşmalar, yani devletlerin birbiriyle yakınlaşması ya da uzaklaşması, bunun sonucunda kurulacak olan itilaf ve ittifak devletleri ve sonuç olarak da devletlerin birbirine karşı güvensizliği nedeniyle de silahlanma yarışına girmesi genel nedenleri oluşturacak. Özel nedenlere bakacak olursak, özel nedenler arasında devletlerin genel olarak değil de kendi aralarındaki problemlerini söyleyebiliriz. Örneğin Almanya ile Fransa arasında bulunan Alsas-Lorraine bölgesi savaşın özel nedenlerinden birisiydi. Çünkü Alsas-Lorraine bölgesi zengin kömür yataklarına sahipti ve Almanya ile Fransa burayı kendi arasında bir türlü paylaşamıyordu. Bu nedenle iki ülke arasında da oldukça yüksek bir gerilim vardı. Savaşın özel nedenlerinden birisi olarak bu da karşımıza çıktı. İkincisi, Rusya'nın tarih boyunca gerçekleştirmek istediği en önemli amaçlarından birisi sıcak denizlere inmek ve boğazları ele geçirmek, Panslavizm politikasıyla da Balkanları kontrolü altına almaktı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Rusya arasında da Balkanlar meselesi yüzünden siyasi bir gerilim bulunmaktaydı. Dolayısıyla bu sorun da bu iki ülke arasında karşımıza savaş nedeni olarak çıkacaktır. Çünkü Rusya Panslavizmi, Avusturya'da Pangermanizm politikasını gerçekleştirmeye çalışacak ve Balkanlar üzerinde çatışma yaşanacak bu nedenle. Gelelim görünürdeki nedene. Görünürdeki neden, yani savaşın çıkmasına bahane olan sebep ise Avusturya Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand ve eşi Sofya'nın Saraybosna'da Sırplı bir öğrenci olan Gavrilo Princip tarafından öldürülmesi, suikaste uğraması.
Aslında sebepler hazır çocuklar. Yani genel nedenler ve özel nedenler bize Birinci Dünya Savaşı'nın asıl sebeplerini gösteriyor. Ama tabii ki savaşın çıkması için bir sebep lazım. Durup dururken savaş başlamayacak. İşte savaş Franz Ferdinand'ın ve eşinin öldürülmesiyle 1914 yılında başlamış olacak. Haritaya bakacak olursak eğer, haritada İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri'nin dağılımını görüyoruz. Yeşil renkler bize İtilaf Devletlerini gösteriyor. Yani İngiltere, Fransa, Rusya öncelikle İtilaf Devletleri tarafındaydı. Alman İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu İttifak Devletleri'nde yer almakta. Tabi daha sonra savaşa Osmanlı Devleti ve Bulgaristan'da İttifak Devletleri tarafında dahil olacaktır. Şimdi bakalım savaş öncesi bloklar ve savaş sırasındaki bloklar kimlermiş? Savaş çıkmadan önce İngiltere, Fransa ve Rusya İtilaf Devletlerini, Almanya, Avusturya Macaristan ve İtalya ise İttifak Devletlerini oluşturuyordu. Ancak savaş çıktıktan sonra bu bloklarda bir takım değişiklikler meydana geldi. Bu değişikliklere bakacak olursak eğer İtalya'nın İtilaf Devletleri tarafına geçtiğini görüyoruz. Evet, çünkü İtilaf Devletleri İtalya'ya bir takım vaatlerde bulunarak kendi taraflarına çekmeyi başardılar. İtilaf Devletlerine kimler katıldı? İtalya'nın dışında Sırbistan, Japonya, Yunanistan, Romanya, Brezilya, ABD gibi ülkeler İtilaf Devletleri tarafında yer aldı. İttifak Devletleri tarafında ise Almanya ve Avusturya Macaristan'ın dışında Osmanlı Devleti ve Bulgaristan yer alacaktır. Böylelikle İtilaf ve İttifak Devletleri dağılımını da tamamlamış olduk. Dilerseniz konuyla ilgili alıştırmalarımızı yapıp öğrendiklerimizi tekrarlayalım. Aşağıda verilen açıklamalarla ilgili olan devletleri boş bırakılan yerlere yazacağız hep birlikte. Evet, birinci soruda diyor ki sıcak denizlere inmek. Bu hangi ülkenin amacıydı arkadaşlar? Elbette ki Rusya'nın amacıydı. Tarihi emellerinden birisi sıcak denizlere inmekti. İngiltere'nin sömürgelerini ele geçirmek peki kimin amacı? Bu da elbette ki İngiltere'nin en büyük rakibi olan Almanya'nın amacıydı. Peki sömürgelerine giden yolların güvenliğini sağlamak isteyen devlet kimdi? Elbette ki İngiltere. Çünkü dünyadaki en çok sömürgeye sahip olan devlet İngiltere'ydi. Bu yüzden de biz İngiltere'ye ne demiştik? Güneş batmayan ülke demiştik. Peki Alsas-Lorraine'i Almanya'dan geri almak isteyen kimdi?
Elbette ki sınır komşusu olan Fransa'ydı çocuklar. Çünkü Alsas-Lorraine sorunu Fransa ve Almanya arasında yaşanıyordu. Peki Balkanlar ve Doğu Avrupa'da hakimiyet kurmak isteyen ülke hangisiydi? Elbette ki Rusya'ydı. Rusya'nın Balkanlara yayılmasına engel olmak isteyen kim peki? Burada Rusya ile çatışan, aynı amaçlar doğrultusunda başka bir politika geliştiren elbette ki Avusturya Macaristan'dı. Peki Panslavizm politikası kime aittir? Rusya'ya aittir elbette. İlk başta söylemiştik bunu da. Balkanları Slavlaştırmak istiyordu çünkü Rusya burada. Peki kaybettiği toprakları geri almak isteyen elbette ki Osmanlı Devleti'ydi. Yeni sömürgeler elde etmek isteyen ülke de İngiltere. Aşağıdaki devletleri itilaf, ittifak olarak gruplandıralım şimdi de. İngiltere hangi tarafta, hangi grupta yer alıyordu? Elbette ki İtilaf devletlerinin başını çekiyordu İngiltere. Peki Almanya hangi taraftaydı? O da İttifak devletlerinin lideri olan ülkeydi. Osmanlı Devleti savaşa sonradan katılmıştı. Kimin tarafında katılmıştı? İttifak devletlerinin tarafında katılmıştı. ABD savaşa kimin tarafında katıldı? Son katılanlardan birisi ABD İtilaf Devletleri tarafındaydı. Fransa elbette ki İngiltere'nin en büyük yakın ittifaklarından biri olduğu için İtilaf Devleti'ydi. Bulgaristan savaşa İttifak Devletleri tarafında katılmayı tercih etmişti. Avusturya Macaristan da Almanya'nın yanında ilk başta İttifak Devletleri arasında yer alıyordu. Şimdi sorularımıza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden biri değildir? Sömürgecilik yarışı genel neden midir? Evet, genel nedendir. Milliyetçilik genel neden midir? Elbette. Silahlanma yarışı genel nedendir ama imparatorlukların parçalanması neden değil, sonuçlardandır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Diğer sorumuz, paragraftaki düşünceler hangi devlete ait olabilir? Bakalım paragrafımıza. 1871'de siyasi birliğimizi tamamladığımız için sömürgecilik yarışında geç kalmıştık. Askeri gücümüze güveniyorduk ve en güçlü rakip olarak gördüğümüz İngiltere'nin Uzak Doğu sömürgelerini ele geçirmek istiyorduk. Osmanlı Devleti ile dostane ilişkiler kurarak bunu gerçekleştirebilirdik. Şimdi burada bize ipucu olarak şu söylenmiş. İngiltere'nin Uzak Doğu'daki sömürgelerini ele geçirmek istemek ve Osmanlı Devleti ile dostane ilişkiler kurarak bunu gerçekleştirmek. Şıklara bakacak olursak Fransa ile dostane ilişkiler İtalya ile, Veya İngiltere ile dostane ilişkiler söz konusu mu? Kesinlikle değil. Ve zaten siyasi birliğini geç tamamlayan, sömürgecilik yarışına geç katılan devlet de ve Osmanlı Devleti'ne yakın dostane ilişkiler geliştiren devlet de Almanya'dır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki parçaya verilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza. Sanayileşen Avrupalı devletler fabrikaları için gerekli ham maddeyi Asya, Afrika ve Güney Amerika gibi kıtalardaki ülkeleri sömürgeleştirerek sağladılar. Sanayileşme ve sömürgecilik yarışında siyasi birliklerini geç tamamlayan Almanya ve İtalya bu yarışta geride kaldılar. Bu iki devlet İngiltere ve Fransa ile çatışmayı göze alarak sömürge yarışına dahil oldu. Şimdi burada bize neyden bahsediyor çocuklar? Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından mı? Hayır, sonuçlardan bahsedilmiyor. Fransız İhtilali'nin nedenleriyle ilgili bir şey var mı parçada? Kesinlikle yok. Kurtuluş Savaşı'nın nedenlerinden söz ediyor mu burada? Söz etmiyor. Öyleyse Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden bahsettiği için burada da doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bir diğer sorumuz. Evet, bu çıkmış 2014 yılında çıkmış olan bir soru. Bakalım sorumuza. Verilen bilgilere göre İngiltere, Almanya ve Fransa'nın Osmanlı Devleti hakkındaki düşüncelerinden çıkarılabilecek ortak sonuç aşağıdakilerden hangileridir? Şimdi yukarıda İngiltere, Almanya ve Fransa'nın düşüncelerini görüyoruz. Bunların ortak amacı, ortak sonucu neymiş? Bunu arayacağız cevap olarak. İngiltere Kralı demiş ki Osmanlı Devleti hem gelişen sanayimiz için ucuz ham madde kaynağı hem de mamul ürünlerimiz için karlı bir pazar. Alman İmparatoru demiş ki Balkan ülkeleri ve Osmanlı Devleti'ni kullanarak Orta Doğu'da etkinlik sağlayabiliriz. Fransa da demiş ki Osmanlı Devleti tarih boyunca bize topraklarında ticari, siyasi, dini ve sosyal haklar tanıdı. Şimdi bütün bunlara bakarak ortak sonuç olarak neye ulaşabiliriz? Osmanlı Devleti'nin aralarında paylaşmışlardır sonucuna ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız. Çünkü burada paylaşmaktan bahsedilmiyor. Osmanlı Devleti üzerinde çıkarları söz konusudur diyebilir miyiz? Evet, bunu diyebiliriz. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü üçü de diyor ki Osmanlı Devleti bizim için hem ucuz ham madde kaynağı, hem pazar, hem de Osmanlı Devleti'ni kullanarak bir takım etkinlikler sağlayabiliriz. Osmanlı Devleti bize tarih boyunca bir takım haklar tanıdı diyorlar. Dolayısıyla B şıkkı aklımızda bulunsun. Çünkü üç devletin de Osmanlı Devleti üzerinde çıkarları söz konusu. C şıkkı Osmanlı Devleti ile ittifak yapmak istemişlerdir. Kesinlikle böyle bir şey yok. En azından İngiltere ve Fransa böyle bir ittifak içinde, düşüncesi içinde değildi.
Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumayı amaçlamışlardır. Parçada böyle bir şeyden bahsedilmiyor çocuklar. Parçada açık ve net diyor ki Osmanlı Devleti üzerinde bu devletlerin çıkarları söz konusudur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacak. Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki sebeplerinden hangisini sanayi inkılabı ortaya çıkarmış olabilir? Evet, bu da 2013 yılında çıkmış olan bir soru arkadaşlar. Şimdi biz burada Birinci Dünya Savaşı'nın hangi sebebi sanayi inkılabını ortaya çıkarmış cevabını bulacağız. Milliyetçilik hareketleri mi çıkarmıştır? Hayır. Ulusal bağımsızlık hareketleri kesinlikle alakası bile yok bununla. Sanayi inkılabı deyince aklımıza zaten ne gelecek? Doğrudan sömürgecilik, ham madde ve pazar arayışı ve dolayısıyla sömürgecilik gelecek. C şıkkı aklımızda dursun. Avusturya veliahtının öldürülmesi. Bu da savaşın bahane sebebiydi. Genel ve özel sebepler arasında yer almıyordu. Dolayısıyla devletler arası sömürge yarışı, yani C şıkkı sanayi inkılabının ortaya çıkarmış olduğu bir sebeptir. Paragrafımıza bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden biri de sanayileşme sonucu ortaya çıkmış sömürgeciliktir. Sanayileşmenin 19. yüzyılda kazanmış olduğu hız ve bunun sonucunda genişleyen sömürgecilik, diplomatik ilişkilerin alanını Avrupa'dan Afrika ve Uzak Doğu'ya yaymıştır. Buna göre Birinci Dünya Savaşı'nın hangi alandaki nedeninden bahsedilmektedir? Kültürel bir neden mi var burada arkadaşlar? Hayır. Herhangi bir kültürel sebepten bahsedilmiyor. Siyasi sebep mi? Hayır. Askeri sebep değil. Burada zaten anahtar kelimemiz sömürgecilik arkadaşlar. Sömürgecilik ve sanayileşmeden sonra genişleyen sömürgecilik diyor bakın parçada zaten. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak ekonomik sebep olarak seçeneğimizde. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı ekonomi olacak. Bir sorumuz daha var. Verilen metinden hareketle aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında gösterilemez? Şimdi parçaya bağlı kalarak cevaplayalım bakalım sorumuzu. Parçayı okuyalım. Siyasi birliğini sağlayan İtalya, sanayisini ve ordusunu güçlendirdi. Güçlü bir devlet olma yolunda ilerlemek için sanayisi için sömürgeler gerekti. Sömürgeler bulmak için Kuzey Afrika ve Batı Anadolu topraklarına göz dikti. Bu isteklerini gerçekleştirmek için kimi devletlerle ittifak kurdu, kimi devletleri ise karşısına aldı. Şimdi buradan hareketle Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında olmayan seçeneği bulacağız. Burada devletler arası ekonomik çıkardan söz ediyor mu? Evet, çünkü kimileriyle ittifak kuran, kimilerini karşısına alan bir İtalya var. Devletler arası silahlanma yarışı var mı?
Evet, çünkü devletler bloklara ayrılıyor, gruplaşıyorlar ve birbirine karşı da silahlanıyorlar. Ülkeler arası bloklaşma zaten ittifak kurmaktan, ülkeler arası bloklaşma zaten itilaf ve ittifak devletlerinden dolayı bu durumun en önemli noktalarından birisi. Ama parçada demokrasiyle ilgili, demokrasi yayma ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Zaten demokrasi konunun çok dışında bir durumda şu anda. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı demokrasi yayma olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu parçada hangi sorunun cevabı yoktur? Parçamızı okuyoruz. Almanya 1871'de birliğini tamamladıktan sonra geniş sömürgeler elde etmek için İngiltere ve Fransa'nın çıkarlarına ters hareket etti. Orta Doğu'da etkinlik sağlamak için Balkan ülkeleri ve Osmanlı Devleti'ni kullanmaktan geri kalmadı. Nüfuzunu arttırmak için Osmanlı ülkesinde ekonomik yaptırımlar yaptı. Hatta Osmanlı ordusunu güçlendirmek için askeri uzmanları ülkeye gönderdi. Burada hangi sorunun cevabı yok? Almanya birliğini neden geç tamamlamıştır sorusunun cevabı var mı burada? Böyle bir sorunun cevabı yok. Yani Almanya'nın birliğini tamamladıktan sonra neler yaptığını anlatan bir paragraf bu. Dolayısıyla A şıkkını burada bulamıyoruz. B şıkkı var mı? Bakalım. Almanya, İngiltere ve Fransa ile neden sorun yaşamıştır? Bu sorunun cevabı var, evet. Çünkü bakın Almanya 1871'de birliğini tamamladıktan sonra geniş sömürgeler elde etmek için İngiltere ve Fransa'nın çıkarlarına ters hareket etti diyor. Dolayısıyla B şıkkı var. C şıkkına bakalım. Almanya ne zaman sömürge arayışına girmeye başladı? Ne zaman girmeye başlamış? 1871 yılında. D şıkkında diyor ki Almanya Osmanlı Devleti'ne ne gibi yaptırımlar yapmıştır? Ne gibi yaptırımlar yapmış? Osmanlı Devleti'ni kullanmaktan geri kalmamış, nüfuzunu arttırmak için Osmanlı Devleti'ne ekonomik yaptırımlar yapmış. Hatta Osmanlı ordusunu güçlendirmek için askeri uzmanları ülkeye göndermiş. Dolayısıyla çocuklar bu parçada A şıkkındaki Almanya Birliği'ni neden geç tamamlamıştır sorusunun cevabını bulamıyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Bir şemamız var karşımızda. Yukarıdaki şemaya verilebilecek en uygun başlık hangisidir? Bakalım. Almanya ve Fransa arasındaki Alsas-Lorraine sorunu, Avusturya Macaristan ile Rusya'nın Balkanlara hakim olma düşüncesi, Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası. Evet arkadaşlar, burada Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinden bahsediyor. Bu sayılanlar Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleridir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak.
Evet. Birinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlayan gelişmelerden biri de Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik fikridir. Bu fikir çok uluslu devletlerin hakimiyetinde yaşayan azınlıkların isyan etmelerine neden oldu. Bu isyanlardan en fazla nokta nokta ve nokta nokta etkilendi. Şimdi yukarıda yer alan metinde boş bırakılan yerlere hangi devletleri getirebiliriz? Evet, milliyetçilik akımından en çok etkilenen devletler Osmanlı Devleti ile Avusturya Macaristan'dı. Çünkü bu devletler çok uluslu bir yapıya sahipti. Dolayısıyla bu iki devlet çok etkilendi. B şıkkından doğru cevabımız bu nedenle. Evet, dersimizin sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Videolarımızı takip etmeyi, kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa da videonun altındaki yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.